Birlikte hastanede güvenlikten gizli kalmaya çalışacağım arkadaşlar. Güvenlikte kardeşim olacak ve ona yakalanmadan hastanede kalmaya çalışacağız. Şimdi o zaman hemen hastanemize ben hemen gidip geliyorum. Arkadaşlar şu anda hastaneye geldim. O zaman hemen girelim. Çok korkuyorum şu anda beni yakalayacak diye ama kendimi bebek kılığa sokacağım ki beni görmesi imkansız olsun. Şu anda bir dakika, aynı yerde miyiz ona göre bakacağım. Evet. Saklanalım biraz. Şuraya saklanacağım arkadaşlar. Oturacağım yere.
Bakalım hastalar kalmış mı? Akşam oldu artık. Hastalar yoktur, hemen bakalım.
Allah kahretmesin, geliyor.
Bakalım.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Ah, ayak sesleri. Ama neyse, hastane büyük ondan geliyordu. Ben de yukarı çıkayım da bakayım hasta var mı?
Arkadaşlar beni görmedi gerçekten.
Ay burada bebek odası. Burada hiç kimse kalmamış.
Bilgisayarlardan şu kameraları kontrol edelim.
Tamam.
Allah kahretmesin, geliyor.
Bakalım. Tamamdır. Bari alt kattan içecek alayım.
Yanıma gelecek, yanıma gelecek.
Bir nefes sesi geldi. Yok ya, dışarıdan rüzgardır.
Yanıma gelecek arkadaşlar. Yanıma gelecek arkadaşlar. Yanıma gelecek. Yanıma gelecek.
Bir, bir ses mi duydum ben?
Yanıma gelecek.
Neyse şurada birazcık oturayım.
<gasps>
İşte tamamdır. Aa,
Arkadaşlar
o neydi?
Allah kılıç çıkardı arkadaşlar, kılıç çıkardı. Arkadaşlar şu anda kılıç çıkardı.
Ha, bir çakmak kılıçmış. Neyse.
Arkadaşlar kılıç orada şu anlıkta. Orada duruyor ve ben buradan gitmem lazım benim yavaş yavaş.
Neyse. Ben şurada oturayım da televizyon izleyeyim.
Hapça!
Ah, hasta mı kaldı acaba? Dışarı, bir dışarıyı da kontrol edeyim.
Of, dışarı çıkacak, dışarı çıkacak, dışarı çıkacak.
Yok ya, rüzgardan gelmiştir.
Of arkadaşlar dışarı çıkmıyor bu. Hmm.
Neyse.
Nerede acaba kendisi şu an?
Acaba saat kaç bir bakalım. Saat on. Benim mesaim sabah sabah yirmide başlıyor diye biliyorum. Hemen şöyle bakınalım. Dolaba gideyim ya ben. Bir dolapta neler var? O pasta.
Arkadaşlar çok korktum.
Şuraya oturalım da pastamızı yiyelim.
Arkadaşlar.
Ay bak, nefes sesleri geliyor. Biz bir yukarıya bakalım. Belki yukarıda hasta kalmıştır.
Of. Arkadaşlar şu anlıkta yukarı çıkıyor. Benim yere saklanacak yer bulmam lazım. Buldum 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 buldum. Tuvalet daha güzel.
Bakalım. E, yok.
Tuvaletteyim.
Neyse mutfağa gideyim.
Şu anda tuvaletteyim arkadaşlar.
Üst kata çıkalım. Üst kata.
Ben acaba soğuk bir şeyler alalım bari. Tamamdır, kendi, kendi odama çıkıp dondurma yiyeyim.
<gasps>
Bir yerden yine nefes alma sesi geliyor.
Of, yakalanacağım.
Aa, buranın kapısı açık.
Ben buranın kapısını kapatmayı unuttum.
Bebek odalarından mı birisi kaldı acaba?
<gasps> Geliyor, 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 geliyor arkadaşlar.
Ben bebek odasına bakayım.
Arkadaşlar şu anlıkta geliyor buraya. Ben ne yapacağım? <gasps>
Yok, yok ya, çıkalım. Kalmamış. Neyse kendi odama gideyim de birazcık bir şeyler yiyeyim. Ay dur, burası, burası mı benim odam? Evet.
Şimdi arkadaşlar onun odasında saklanalım.
Burası sadece bana. Ah. Ay iyice korktum. Ne oluyor?
Ay arkadaşlar kapısını açtı.
Pencerelerimi, pencerelerimi ben açık bıraktım. Halde pencereden rüzgar gelmiş.
Tekrardan şu an onun odasının kapısını açacağım arkadaşlar. Aha, geliyor, geliyor, geliyor.
<gasps> O neydi?
Saklandım. Saklandım, saklandım.
Bakalım.
Arkadaşlar gördü beni.
Yok ya, artık halüsinasyon görüyorumdur. Kendi odama gireyim ya.
Of çok korktum.
Ya da ben koridorda mı gezinsem?
Hayır, hayır. Aptal.
Aa. Aa. Ben iyice halüsinasyon görmeye başladım.
Arkadaşlar şu anlıkta ben çok kötü oldum. Allah. Yanıma geliyor. Apça.
Acaba dur, be burada bebek mi var acaba? Şıngırak sallasak.
İyi.
Aa. Bir yerlerde bebek olmalı. Tam tüm aralara bakacağım. Yok. Bakalım. Aa.
Gitti.
Neyse.
Gitti, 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 gitti.
Hemen bakalım.
Aşağı inmem lazım. <gasps> Orada.
Neyse. İnelim aşağı. Tuvalete gideyim. Ellerimi falan yıkayayım bari. Tamamdır.
Ay, ay.
Tamamdır, çıkayım bari.
Aa. Kim var orada?
Odam.
Neyse mutfağa gideyim. Ben iyice, ben iyice tedirgin oldum.
Odamın kapısı kapandı. Ay benim buraya bir yere saklanmam lazım.
Mutfak.
Uy, saklandım. Ay yakalanacağım diye çok korkuyorum.
Kendi odama bakayım ya.
<gasps> Buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor.
Neyse odama oturayım yani.
Buraya geliyor. Ne tarafa duracak acaba çok.
Başka bir şey yok. Aa, ben ben kapısını açık mı bıraktım? Herhalde. Neyse birazcık uyuyayım artık.
Uyuyorum bari, hemen gideyim. Uyuyorum ki. Kaçmayacağım. Burada duracağım. <gasps>
Hmm, çok iyi. Ayak sesleri geldi. Olamaz. Direkten yardım. Çok korkuyorum. Musallat oldular.
Ay gitti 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 aşağı gitti aşağı.
Ne yapayım ki ben? Ay neyse.
Hapça!
Ah,
Yine geliyor ya, yine geliyor.
bakacağım.
Hayır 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 hayır.
Bakmam. Aa.
Bari.
Aa. Buranın kapısı açık mıydı? Buranın kapısı. Kendi odama. Ay iyice tedirgin oldum.
Arkadaşlar şu an burada sanırım aşağı indi.
Ayak sesleri geliyor. Tuvaletin kapısını açık bırakmışım.
Bu hastaneden çabuk çık.
Aa. Polis aramam lazım.
<gasps> Kaçmam lazım.
Arasam mı acaba? Yok aramayayım ya.
Oh rahatladım.
Kendim... Ay.
Kendimi korkunç bir kılığa sokup hemen geliyorum. <gasps> Burada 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 burada.
Neredeler acaba, birisi var mı?
Hemen Allah kahretmesin tepemde.
Neyse.
Hemen bari kendime hemen başka kılığa sokayım.
Yok.
Ay bari onu korkutayım bari şimdi gideyim. Nerede ki şu?
Ya tuvaletimin kapısı yine niye açıldı?
Tuvaletin kapısı kendi kendine açılıyor sanırım. Çabuk kaç buradan.
İnsan
Ben saklanıp insan halinde durmam lazım.
Ay bayılacağım. Kim olabilir ki? Hmm. Bunu bir düşünmem lazım. Kim olabilir?
Burada yattım. Bakalım beni burada görünce ne yapacak?
Ben bir dışarıda bakayım, dışarı çıkayım bari. Bir bakayım ben. Bakalım.
Üzerime titreyen birçok sözü. Bebek haline geleyim. Ben bebek haline gitmem lazım.
Geriden bari gireyim hastaneye. Dışarısı daha da korkunç.
Bebek haline girdim. Hayır oturacağım ya da.
Bakalım. Tuvaletin kapısı neden açık? Allah'ım.
<gasps> Kapım kapandı. Arkadaşlar videoyu burada kesmem lazım. Siz gördünüz az önce. Bir dakika. Kapım. Aa, bu kapı da açıldı. Aa. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Kapılar kendi kendine açıp kapalıyor. Bir dakika arkadaşlar. Tuvaletin kapısı yine açık. Arkadaşlar burada bu gerçekten kurgu falan değildir.
Arkadaşlar
Sadece hastanede olan olaylar kurgudur.
ben ablamın nerede olduğunu hep biliyorum da.
Evet ama kapıları... Bak buranın kapıları da kapanmış.
Buranın kapısı zaten kapalıydı. Ben kapattım.
Hayır. Az önce buradan ben buradayken.
Neyse arkadaşlar. De, baştan başlayalım.
Video hemen. Hayır.
Başla.
Videoyu durdurup tekrardan arkadaşlar hastane odasına geçelim de.
Yo.
Ben şu an çok korkuyorum.
Neyse hadi geçelim.
Olduğum odanın kapısı da neyse.
Hadi geç.
Arkadaşlar biz bir şey fark ettik bakın. Kendi kendine kapanıyor.
Ay açıldı.
Açıldı.
Demek ki bir kapıyı açınca diğer kapılar da açılıyor.
Çok korktum. Neyse o zaman hemen geçelim arkadaşlar.
Ay.
Ay gelecek buraya, hemen saklanmam lazım.
Hemen bakayım. Ses gelmez inşallah bu odadan. Allah bayılacağım artık. Ay yardım. Yardım. Bayılacağım artık yeter. Allah. Ay bayılıyorum.
Ay kadın bayıldı.
Ay fenalaştım. <gasps> Oh, ay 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 ay. Ah. Yani bayılacağım artık.
Kaçalım hemen.
Ay.
Artık bunu bulacağım artık, bu kişi kimse şimdi. <gasps> Siz kimsiniz? Siz kimsiniz?
Ben buranın sahibinin kızıyım.
Uydurmayın. Ben sizi bir kere buraya gelince görmüş, siz hastaydınız.
Hayır.
Burada kaldığınızı söyleyin artık.
Hayır.
Burada gizlice kaldığınızı söyleyin.
Hayır.
Doğru söyleyin yoksa sizi polise götürmek zorunda kalacağım.
Yakalarsan götürürsün.
Hayır.
Al.
Gel bakalım. Dışarı gel yoksa polisi aramak zorunda kalırım. Kucağıma gel. Ay. Kucağıma gel dedim.
Beni yakalarsan.
Gel kucağıma. Yeter artık ya, seni polise götürüyorum. Yeter artık. Bu saatte polisler varsa.
Tavşan var.
Polisler yok. Neyse gel bakalım. Ben doktor olduğum için ben kendim yaparım. Gel.
Yanmam gönlüm yansa da düştüm mahpus dallarına.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, videomuz.
Videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Size seviyoruz. Bye bye.